Sorularla Borsa kanalına hoş geldiniz. Bu videoda temel analiz nedir konusuna değiniyoruz. Temel analiz, bir yatırım aracına değer biçme yöntemidir. Borsa temel analiz, şirketlerin finansal durumunu kontrol etmek ve yatırım kararı vermek için kullanılan analiz türüdür. Temel analiz sayesinde hangi şirket kâr ediyor, mal varlığı artıyor, borcu azalıyor görebilir ve iyi şirketleri seçebiliriz. Aynı şekilde hangi şirket zarar ediyor, mal varlığı azalıyor, borç içinde yüzüyor görebilir ve uzak durabiliriz. Halka arz olan şirketler 3 ayda bir finansal rapor yayınlamaktadır. Bilanço olarak bilinen bu finansal raporları inceleyerek şirketlerin gidişatı hakkında fikir sahibi oluruz. Temel analizde önemli olan 4 konu vardır. 1. Bilanço, şirketin mal varlığındaki değişimi gösterir. 2. Gelir tablosu, şirketin satışlarındaki değişimi gösterir. 3. Oranlar, şirketin kârlılık ve borçluluk oranlarını gösterir. 4. Piyasa çarpanları, benzer sektör şirketlerini kıyaslarken kullanılır. Bu dört başlık öğrenildiği zaman temeli sağlam şirketleri tespit edebiliriz ve yatırım kararı verebiliriz. Kâr eden şirketlerden portföy oluşturabilir, zarar eden şirketlerden uzak durabiliriz. Borsada yatırım yapmak isteyen herkes temel analizden az çok anlamalıdır. Aksi halde batık şirketlere yatırım yapma hatasına düşülebilir. Temel analiz sadece bilanço incelemek değildir. Sektörel gelişmeler, ekonomik göstergeler, Merkez Bankası faiz kararı, jeopolitik gelişmeler, siyasi seçim dönemi gibi etkenleri yorumlamak da temel analize girmektedir. Temel analiz detaylarını öğrenmek için açıklamadaki linke tıklayıp e-kitap indirebilirsiniz.